Bir sen söyler bir de beni dinler misin ey kardeşim Yıllar yılı bu yollarda ömrümü harcamışım Yıllar yılı aşk uğruna hayatımı kaybetmişim Hangimiz usanıp Hangimiz bıkacağız Hangimiz yıkılmadan Sabahı bulacağız Ben usanmam Ben bıkmam Ben onsuz yaşayamam ben her gece gizli gizli ağlamasam uyuyamam. Ben her gece sessiz sessiz hıçkırmasam uyuyamam. Her sabah umut dolu adımlarla koşuyorum. Bunca çile dertten sonra hayret nasıl yaşıyorum? Bunca çile dertten sonra şaştım nasıl yaşıyorum? Çok şey var anlatacak sevgiden aşktan yana teselliye kan koşma faydası olmaz bana öyle sevdim sevilmedim sevenimi bilemedim kim yüzüme güldüyse onu bana dost bildim kim yüzüme güldüyse, onu bana dost bildim. Bırakalım bu mevzuyu, sonu gelmez sözlerim. Bak, dolu verdi ağlamam diyen gözlerim. Haydi kal, sigaranı unutma, burası kapanıyor. Bu saatte bulamayız, sigarasız da sabah olmuyor. Sigarasız da sabah olmuyor.